İçimde kalacak. Bir oyundaki, FIFA'daki en bariz görünen hatalardan biri nedir biliyor musunuz? Eline vuruyorsun adamın, elindeki topu her zaman algılamıyor. Tabii ona göre bir kombinasyon sistemi nasıl yapacaksın? Ona göre bir yapay zeka nasıl yapacaksın? Kod sistemi nasıl gireceksin? Neye göre bilecek? Hani adamın eline ya ona göre bir ayar çekmen lazım ki o da kolay bir şey değil yani. Biraz daha sistem altyapı bilgisi gerektiriyor. Yeni bir teknoloji gerektiriyor. Ya teknoloji dediysem öyle elle tutulabilir bir teknoloji değil yani. Hani yazılımsal bir teknoloji, bir buluş gerekiyor ki bu yapılamayacak bir şey mi yapılabilir. Yeni oyun motorları falan üretiyorlar zaten bir sürü, siz de görüyorsunuz ki. Yapılabilir yani. Ben inanıyorum buna. Neyse işte <laughs> bunu başaracaklarını her daim biliyorum zaten. Bir yerden ses duyuyorum da neyse. Şey, ya mesela Crysis'te mesela ne var? Görünmez bir pelerini var değil mi? Ama o pelerini biraz daha canlı yapabilseler aslında. Ben görüyorum vallahi şahsen hani. Onu beni gözümün görmeyeceği bir şekilde getirmeleri lazım ki ben onu gerçekten de hani belli olmaması lazım onu. Onun yani ama onu tabi belli olmasa nasıl göreceksin? Çok hafif minnacık bilim bilim hatta yani ona ait bir gözlük takmak lazım biliyorsunuz. Ona ait bir gözlüğü olması lazım yani hani etraftaki uçuşan canlılar, bizim onları görme açılarımız ve onları görme şekillerimiz üç boyutlu gözlüğe özel bir sens, işte özel sens gözlükler olacak. Sens mi deniyor? Sensitif mi deniyor? İşte hassas gözlükler olacak. Onlarla bu işi yapabiliriz biz yani. FIFA'da, PES'te de grafiğe de çok önem vermeleri lazım. PES'in de grafiği daha iyi. Şimdi PES EA oldu da. EA futbol oldu galiba. <laughs> Dikkat etmek lazım arkadaşlar böyle şeylere. Yani eline vuruyorsun adamın, eline vuruyorsun. Adam gidiyor. Adam sürüyor yani. Böyle bir şey var mı? Adamın eline vuruyorsun, adam sürüyor hala topu yani. Bu kadar yüzü yazılımcı insanlarsınız. Dünyanın en iyi üniversitelerinde okuyorsunuz. Bizim Türkiye'den mezunlar da varmış. Oxford'dan mezun demişim pardon. Türkiye'den değil, ODTÜ'den mezun, Bahçeşehir'den mezun. Ve Boğaziçi'nden mezun bir sürü Google'da çalışan insan var. Ben gördüm yani bir sürü şey genel kültürümü arttırmak için bakmıştım. Yani birçok insanların iyi olduğunu da söyleniyor o konularda. <laughs> Ya kısa bir öz çekiyorum ben videoları ama bu şekilde bir haber spikeri gibi, bir yorumcu gibi yarım saat başında konuşsam emin olun ki benden kalitelisi olmaz. <laughs> Ya bu böyle.
Yani dediğim oyunlarda bir de FPS tarzı savaş hikayesini artık bitirin ya. Yani o FPS ya meydan muharebesi olmasın artık. Güzel olmuyor yani. Meydan muharebesini kaldırın. Meydan muharebesinden öte her şey var ya. Her şey var yani hani. Bütün imkanlar ya. O ara sahne sinematik, çok sinematik yer bak. Nasıl yapacaksın biliyor musun? GTA San Andreas'taki gibi oyun içinde yürüyeceksin. Ama ona özel bir kod yazılımı yapacaksın falan. Oyun içinde yürüyeceksin. Oyun içinde hikayelerde canlandıracaksın. Ara ara hikaye girecek, ara ara oyun girecek. Ama hikayeyi de sen kontrol edeceksin. Şey, o hikayenin kısmını da sen kontrol edeceksin. Ona göre bir mekaniksel yazılım yapacaksın. İşte onun detayları da var. İşte adam içkiyi alıyor içerken mesela yudumlarken tuşa basıyorsun, üst üste basıyorsun veya da birkaç tane tuş kombinasyonu yapıyorsun. Üçgeni kare aynı anda basıyorsun veya da üçgeni kare aynı anda basarken L2'ye basıyorsun, R1'e aynı anda basıyorsun. L2 ile R2'ye aynı anda basıyorsun filan. Ondan sonra onu bırakıyorsun. O düşüyor yere. Onu düşerken alıyorsun. İşte onu alırken de eğilmen gerekiyor. İşte joystick analog tuşuna eğilmeye basıyorsun. Üzerine basılı tutup da eğilmeye basınca da işte onu aşağı kaydırınca da analog tuşunu. Sol analog tuşuna sağa da şey basınca ona her bir kombinasyonları var. Marvel's Guardians Galaxy'de o var misal. Tuşları mesela şu iki analog tuşunu yan yana getiriyorsun. Bak iki analog tuşunu şöyle yan yana getiriyorsun. Şunu da şundan çekiyorsun, çekiyorsun ve birleştirdiğin anda ona göre bir mekanik oluşturuyor. Bu mekanikler az yani oyunlarda. Ama bu mekanikler hayat kurtarır. Bu mekanikler oyunların değerini daha da arttırır. Günümüzde bir buluş bu. Bunları şey yapın yani hani gözden kaçırmayın derim ben. Hep aynı şeyleri söyleyip durmak istemiyorum. Biraz bu farklı noktalara değineyim dedim. Yani biraz kendinize çeki düzen verin yani oyun firmaları. Yani FPS, Halo, FPS'nin anasını belleyen zaten Halo Infinite. Biliyoruz yani bu işi. Artık kaç yıldır görüyoruz yani tek kişilik modda FPS hikayesi, ama FPS hikayesi denince en güzeli de Halo Infinite yani. Onda da yalan yok yani. FPS hikayesi denince en güzel şey Halo Infinite. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda yeniden görüşmek üzere. Ben atıyorum böyle anlık da atıyorum işte, yarım saate bir atıyorum, anlık gibi oluyor yani. Zaten bildirimler açtıysanız görürsünüz beni. Görürsünüz. Hoşçakalın.